Günler. Bugün size domates ve biber soslu köfte yapacağım. altı yüz gram kıyma, bir su bardağı galeta unu, yarım deste maydanoz, bir kuru soğan rendelemiştim, bir yumurta, iki diş sarımsak, isteğe göre baharat, kimyon, tuz, karabiber. Bütün malzemelerimizi kıymanın üstüne ilave edelim. Pul biberi de eklemiştim, bir de isot. İyice ne yoğuralım. Biraz sıvı yağ ilave edeceğim. Kıymam yağsız. Yaklaşık iki üç kaşık. Kıymamızı yoğurduk. Şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Ben yuvarlak yaptım kıymalarımı. Şekillerini siz isteğinize göre nasıl istiyorsanız o şekilde verebilirsiniz. Yaklaşık on tane biberim var. Ne sivri ne top, bu şekil oluyor. Bunların tatları çok güzel oluyor. E, ikiye böleceğim şimdi bunları. altı tane de domatesim var orta boy. Şimdi bunları da halka şeklinde doğruyorum. Tavamızı ocağımıza koyduk. Yaklaşık üç kaşık sıvı yağ ilave ediyorum ve kızmasını bekliyorum. Köftelerimizi tavamıza ilave ediyoruz. Köftelerimiz kızarmaya başladı. Çeviriyorum şu an. Köftelerimiz kızardı. Şimdi tavadan çıkartmaya başlıyorum. Kalan köftelerimizi de tekrar tavaya bıraktım. Onları da kızarttım. Bir iki kaşık daha yağ ilave ettim. Şimdi biberlerimi kızartıyorum.
Biberlerimiz de kızardı. Aynı yağımıza domateslerimizi ilave ediyoruz ve üzerine hafif tuz serpiyoruz. Domateslerimiz de kızardı. Köftelerimizi ilave ediyoruz üzerine. Ve biberlerimizi de aynı şekilde. Yemeğimizin altını kapatıyoruz şimdi. Yemeğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.